Selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili İkizler Burcu dostlarım, umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Haydi bakalım haftalık bir bakım. Haftanızda neler var? Hazırsanız bakalım. Şimdi şuradan başlayacağım. Böyle bir elinizde olta, önünüzde sepet, içinde öyle dolu balıklar var ki önünüzde de yığılı. Siz bir yandan tutup buraya ekliyorsunuz. O kadar güzel geldi ki. Hafta itibariyle kısmetine kısmet katacak, bolluğuna bolluk katacak şeyler var. Hemen şöyle <clears throat> gösterelim. Bir bakalım neleriniz var. Yani şöyle bir şey diyorsanız, beni ilişkisel olarak dinliyorsanız, artık şu insan şuradan kopup gelsin. Artık şu insan şu kafaları bıraksın, benimle birlikte olsun diyorsan, burada bu insan kalbinin bu tarafında bir şeyi bırakmış. Bakın şu yanlış anlaşılmasın. Yani şu kimseyi bırakmış size gelmiş değil. Bir şeyleri bırakmış. O kafa yapısını bırakmış. Belki o düşünceleri bırakmış. Tabii yine konfor alanından çıkamıyorsa, yani burada edindiği bir çevre var. Yaşadığı bir yer var. Yani diğer türlüsü de tabii ki olabilir ama insanız sonuçta, hepimizin başında değişik değişik şeyler var. Burada bu konfor alanını bırakıp düşünce yapısını değiştirip sizinle birlikte olmayı seçen bir insan var. Yani artık bakın başlar birleşmiş, dudak dudağa bir görüntü var. Burada tensel çekiminizin yüksek olduğu insanla bir arada olma haliniz var. Ya da tamamıyla şöyle bir durum olur. Ya ben şunlardan arınıp ya da şunlardan geri çekilip şu tarafta olmayı seçmek istiyorum. Şu tarafla birleşmeyi, bütünleşmeyi veya işte şu kimseyle anlaşmayı istiyorum. Maddi, manevi, duygusal. Evet anlaşıyorsun. Evet o tarafta bulunma halin var. Senin için belirsiz bir yol varmış ama o yol o kadar netleşmiş ki artık. T harfi var. Bakın bir T harfi. E harfi var. F, S, R harfi. Bu yolda seni karşılayacak olan bu harfler. Yani bir yerin isminin içerisi, bir kişinin isminin içerisinde. Yani bu yolda bu kimseyle veya bu yolda bu harfleri olan bir yerle kavuşacaksın, bütünleşeceksin. Böyle de hissettim. Bu tarafa geçiyorsun artık. Yani bu yol belirsizlik taşıyan bir süreçse senin için o süreç tamamlanıyor. Ben zaten aslında şuradan sonrasında yani içine baktığım zaman Yani şöyle söyleyeyim. Şurası beni aldı bir kere. Bakar mısınız? Sepete doldurmuşsunuz balıkları kova gibi. Elinizde şöyle bir olta oturuyorsunuz. Önünüzde daha var bir sürü. Tabii bu seçeneklerin çok olduğunu düşünmenizden kaynaklı da olabilir. Yani A'yı seçmezsem B'yi seçerim. C yoluna gitmezsem D yolunu tercih ederim. Ama burada hani sepetiniz boş olsa diyeceğim ki seçeneklerin bol olduğuna inanıp yanlış kararlar verebilirsin. Yani seçenekler bol, sonra da seçerim, sonra da yaparım edasında olabilirsiniz diyeceğim ama hiç değil. Sepetini zaten tıka basa doldurmuşsun sen. Bir durumdan demek ki öğrenebileceğin ne varsa öğrenmişsin. Bir durumda ne yaşanılabilecekse yaşamışsın. Buradan karlı çıkıyorsun ama karlısın. Yani alabileceğin her şeyi zaten almışsın. Maddi manevi biriktirdiklerin de olabilir. Zaten önün halen önünde yüzen şeyler var. Yine bakın önünüzde de M, T, S, N harfi olan bir kişiyle bir şeyleri yani bir konuda anlaşamıyorsunuz. Hırs yapmış olarak çıktınız. Ama işte ya da işte bir mücadele, bir şeyin savaşı, artık nasıl diyelim, bir çekişme, anlaşamama haliniz olabilir ama sonunda herkes istediğini alıp yatışıyor bakın burada. Yatışma haliniz var. Öyle bir dua ediyorsun ki baş yukarıda, eller yukarıda, yani lütfen inşallah şu olsun dediğin bir şey. Artık burada gökyüzü aydınlık çıkmış. Ama şöyle bir şey de var. Sizin istediğiniz şey şuraya bakarsam karşınızda bitiverdiği için şükretmek var. Bakın burada. Yani şu şey karşınızda ve siz yukarıya doğru bakıp şükrediyorsunuz. Demek ki umduğunu bulabilmişsin. Demek ki burada arayışın artık buluşla birlikte sonlanmış. Yani niyetin, isteğin inşallah karşına çıkacak ya da çıkabilir diyelim. Bir fare var ama ne fare? Kuyruğunu gördünüz mü? Kocaman bir tarla faresi gibi. Kocaman ama. Bu çok had safhada yaşanılan endişeler, korkular olabilir. Bunlardan kaynaklı yanlış düşünmeler olabilir. Bu enerjiden çıkacağınızı söyleyelim. Evet. Yani tarla faresi, fare burada kayıp anlamını da taşır. Bir şeyleri kaybedeceğiniz korkusuyla hareket edebiliyorsan ya da şey vardır ya, kıtlık bilinci. Bundan çıkmalısın. Evet, alt tabağımıza bakalım. Haydi.
Güzel akış tamamlanıyor. Geliyor böyle niyetinizle ilgili inşallah güzellikler, güzel konuşmalar. 3.33 rakamı var ama 3 bir karşıda, 3 bir karşıda. Maddesel durumlar gündeminizde olacak diye hissettim. Parasal görüşmeler yapılacak. 2 V, E, Y harfi, T harfi, gene hep T harfi çıkıyorsa. 2 aşkın rakamı, eğer duygusal yönlü bir şeyler istiyorsan o iki rakamı ve o harfler bir kişinin isminin içerisinde olabilir. Evet sevgili dostlar, bakın böyle bir buruk olabilirsiniz. Burada bir boşluğunuz var. Onu doldurmaya, hayatı anlamlandırmaya, hayatınıza heyecan katmaya, anlam kazandırmaya çalışıyor olabilirsin. Yani heyecan falan deyince çok uçuk şeyler, çok uçarı şeyler aklınıza gelmesin. Yani anlam var burada, anlam yüklemeye çalışıyorsun. Neden yaşadığını ya da ne için yaşaman gerektiğini düşünüyorsun burada. Bu boşluğunu bakın şurada dolduracak bir insan var. Getirmiş, buraya koymak üzere hazırlanıyor. Bakın şuradaki insanı görüyor musunuz? Elinde o parça, senin eksik parçan bir başkasında. Yine böyle çıktığı için ruh eşi bağlantılı olabilir mi? Evet. Yine şöyle bir şey de var. Şuraya baktığım zaman elde telefon, biri bir haber bekliyor böyle. Yani o haber süreci de gelişecek olabilir. Bir kavuşum var. Annesiyle ya da babasıyla kavuşacak da bir çocuk çıktı. Bakın sarılma var. Hatta iki çıktı ama böyle bir kavuşmayı söyleyelim. Tarotunuza bakalım hemen. Evet, bakalım bakalım. Sevgili İkizler Burcu, nelerin var?
Eril dişilden de seçtim. Şimdi birazdan şöyle bir bakayım. Sevgili dostlar, artık hasat zamanı istiyorsun. Yani şu ektiklerimin karşılığını bir alayım. Şu emek verdiklerimin karşılığını bir göreyim. Artık şöyle bir hasadımı alayım, toplayayım enerjisi var. Yani bütünleşme, birleşme, toparlama enerjisine geçiyorsunuz. Yani burada belki işte psikolojik olarak zorlanmalar da olabilir. Psikolojik olarak şiddeti de içeren bir kart var. Baskılar altında hissediyor olabilirsin. Ama yani ben her ne kadar burada bunlara maruz kalsam da bir şeyleri toparlamam lazım. Çünkü buraya kadar getirdim. Yani belki bir iş yeri, belki başka bir yer, evlilik ortamınız bile olabilir. Yani sonuna kadar vardıracağım. Ben bu noktada emeğimin karşılığını alacağım dediğin zamanlardasın. Ve kendinizle ilgili bilinmeyen yönlerinizi keşfetme var. Bu aslında müthiş bir şey. Yani sen seni daha tanımıyor gibisin. Ben size birazcık kendinizden bahsedeyim. Yani burada ay ve güneş tarafı var bir insanın. İçe yöneliş var. İçteki sesi dinlemek hali var. Yani kendinizde orada bulacağınız şeyler çok daha başka olacak. Bunu söyleyelim. Kendinizle baş başa kaldığınız zaman evet bir takım sıkıntılar, durgunluklar bakın yok mu? Var.
Ama işte bunlar sizde bir içsel yönelişe sebep olacak. Ve bundan sonrası daha farklılaşacak gibi. Burada inceleyeceklerin var. Hem kendin için hem olayların için. Acı yaşıyor olabilirsin. O acıları da tatman gerekiyor. Çok kontrolcü olabilirsin bu aralar. Yani şunu takip edeyim, şunu şöyle yapayım, şu kontrolden çıkmasın vesaire. Bunlar sizi yoruyor olabilir. Sen her ne kadar kontrol etmeye çalışsan da, bir şeyleri böyle hakimiyetin altına almaya çalışsan da bu seni yorar. Burada birazcık es vermelisin. Bakın burada da yine içe dönüş var. Maskeli insanlar yok mu? Var, çıkmış. Maskesini çıkaracak insanlar da var. Yani maskeli dediğimiz zaman illa yalancı, kötü, başka türlü anlaşılmasın. Hepsi kötü değil ama yine de maske takıyorlar. Kendini olduğundan farklı tanıtan insanlar da var. Ve sende bazı özellikler var. Bu özelliklerini diyor kartım, kendi hayatını yönlendirmek için kullan. Birilerini, başka bir şeyleri etkilemek için değil diyor. Evet, baykuş enerjisiyle <clears throat> evle ilgili yuva, işte gayrimenkul vesaire, gayrimenkul, bu işleriniz için bir destek alın, bir öneri alın. Bilge bir kişiden, hani bir bilsen de, bin bilsen de bir bilene danış aslında buradaki baykuş kartı. Danışacaksın. Ve şu o kadar güzel geldik. Şimdi paylaşma enerjileri yüksek. Bunu söyleyelim. Ay güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım. Güzel bir haberiniz var. Ya bu haber haftaya damgasını vuracak. Farklı düşünmenize sebebiyet verecek. Mahkeme süreçlerinizle alakalı olabilir. Beni bunun için dinliyorsan. Ya da aşksal bir şey olabilir. Duygusal bir şey olabilir. Yani artık tüm benliğiyle gelecek olan bir insan var. Burada bunu yorumladık zaten. Her şeyi arka planda bırakıp gelecek bir insan var. Gereksiz samimiyetin var. Biraz yavaş ol. Ya bu bir dur, bu bir ihtar yani gibi. Yani sizden ona, ondan size. Yani hızlı ilerlediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ya da her şey çok güzel gidiyordu. Bir anda bu insanın bu duraksayışı ya da bana göstermediği o yüzünü göstermesi, orada acımasız taraflarının çıkması neden diye soruyorsun. Ama ben bunun biraz da sizden olacağını düşündüm. Yani siz bu dur hamlesini yapacaksınız. Yani yaptığı yanlışlarını yüzüne geleceksiniz. Yani önce şu maskeni bir çıkar. Kim olduğunu, ne olduğunu, bu ilişki için ne hissettiğini söyle enerjisi var.
Yine hani bir takım şeylerden etkileniyor olabilir bu ilişki. Burada artık onlardan sıyrılma haliniz var. Ya da bu kişinin sıyrılma hali var. Gizlenen şeyler var bakın. O maske ve gizlenen bir sır var. Bir şeyler var. Bilmiyorsunuz henüz. Bu kişinin başka bir tarafını ya da bu kişinin sizinle hani duygularını tam kestiremiyor olabilirsin. Bunlar konuşulacak. Bunlar söylenecek. Evet sevgili dostlar. Sizde durumlar böyle çıktı. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarımızda inşallah diyelim görüşürüz. Hoşça kalın diyelim.